Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size lastik katlamayı <laughs> öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar çok basit zaten. İlk başta şöyle yapıyorsunuz. Döndürüp şöyle bir dakika. Hı. İkiye katladınız. Üçe katlamayı ben değil, arkadaşım gösterecek. Şimdi al Berat, kamerayı ver. Arkadaşlar bakın iyi izleyin.
Baştan mı?
Baştan yap. Şimdi onu çıkarıp ilk benim gibi
Dur, lastik değişikliği ben bilmiyorum.
İlk benim gibi ikiye katlayacak.
Evet. Çok kolay, çok basit. Tamam.
Arkadaşlar şimdi aynı şekilde döndürüp 3 oluyor. Üçüncüye katlamış oluyor. Şimdi iyi izleyin.
Bir dakika.
Bir daha yapacak.
Lastik nerede? He, bunu yapayım.
Arkadaşlar lastik koptu galiba.
Evet.
O lastik çok inceydi.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar çok basit aslında. Döndürüp döndürüyorsunuz. Bu kadar sonra bitiyor zaten. Evet, 2-3 saat sonra arkadaşlar yapacak galiba.
Arkadaşlar ne yapayım? Bozuluyor. Lastik bozuk.
Berat Allah aşkına al şu kamerayı ben yapayım. Alır mısın?
Hayır. Arkadaşlar yaptım gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar 10 saatte yaptı. Al şimdi bir ben yapayım. Bakın arkadaşlar. Geliyorsunuz. Bunu katlıyorsunuz. Böyle yapıp böyle. İkiye katlandı mı?
Evet.
Bir de şunu şöyle alıp yine aynı şekilde yapıp döndürüyorsunuz.
Bana lastik dar geliyor.
Aynen, aynen. Bahanelere bakın.
Ya ne bahanesi be?
Bakın arkadaşlar, onun 10 saatte yaptığı şeyi 2 dakikada yaptık.
Yo, 9000 saatte.
Al. Arkadaşlar görüşürüz.